Ne arıyorsun burada?
Evini arıyorum. Aramayı onaylayacak savcıya anca ulaşabildim. Ve neredeyse vazgeçiyordum biliyor musun? Çünkü nezarethaneden çıkınca nasıl olsa direkt eve gider, bütün kanıtlardan kurtulursun diye düşündüm. Ha, bağımlı da olsan sonuçta bir bağımlının aptallığını o kadar da hafife almamak lazım. Ama senin bu kibrinin, bağımlılığının da, aptallığının da önüne geçeceğini düşünmeliydim. Kaç tane, kaç tane vardır burada? beş yüz? Yok, altı yüz. altı yüz elli. Yani bu miktar ne bileyim birçok savcı için, birçok hakim için evinde bu kadar ilaç bulunduran insanın satma niyeti olduğunun da kanıtıdır.
Reçeteli onlar. Reçete. Reçete. Ha? Senin arama emri gibi. Reçete bu da. Yani bir doktor hasta olan birine ilaç yazıyor.
Nasıl yani? Bu kadar ilacın hepsi reçeteli öyle mi? Kim için? Sürekli yedi yirmi dört acı çeken ama bir gün bile işini aksatmayan biri için.
O ilaçlar sayesinde işimi aksatmıyorum. Kapito?
Kapito, kapito. Benim de aklıma gelmedi değil ama seninle ilgili başka şeyler de geldi aklıma. Mesela senin ne kadar profesyonellikten, ahlaki değerlerden uzak, pardon ne etik değerlerden uzak, ne kadar kibirli bir ukala dümbeleği olduğun da aklıma geldi. Belki de bunların çoğu başkasının adına yazılmıştır. Belki de sahte reçetedir. Belki de eczaneden biri tarafından çalınmıştır. Ama biliyorum. Sen asla öyle bir şey yapmazsın. Asla.
Ne demiştim sana? Boru. Hastanenin dışında benim borum öter. Hadi gidiyoruz.
Neler getirdin bize?
Tek kişilik yatakta uyuyor.
Yalnız demek ki adam. Yalnızlık zordur ha. Toksik bir şeydir. Toksik bir şey bulabildin mi?
Küf yok, sızıntı yok, evcil hayvan yok.
M R ve lomber ponksiyon temiz. Yani tümöre göre enfeksiyon hala daha olası ama.
Genetik inceleme.
Ee, A B C D bir geninde mutasyon bulamadık.
İncelemeye devam. Unverricht Lundborg ve geç başlangıçlı Lafora hastalıklarının genlerine de bakalım.
Hocam çok zaman alır. D N A'da üç milyon nükleotit var. Aklınıza gelen her şey için test yapamazsınız.
Ben yapmayacağım zaten, siz yapacaksınız. Benim erken çıkmam gerekiyor. Ne söyledin sen polise? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey mi? Yoksa evimde bir zula bulundurduğumu düşündürecek türden bir şeyler mi?
İlaçları benim yazıp yazmadığımı sordu. Ben de ben yazıyorum dedim. Ne oluyor ki?
İnşallah öyle olmuştur.
Ne oluyor ya? Ne bu? Ne oluyor? Bir söyle bakayım.
Evi basmışlar, evi basmışlar. Deve yüküyle ağrı kesici buldular.
Ne? Bunu yaptım. Bunu... Ya doktor inanmıyorum. Bunu yaptın mı gerçekten ya?
Ya kara günler için doktor, kara günler için biriktirmiştim.
Lan ne kara günü? Hastanedeyiz zaten. Her tarafımız eczane. Ne kara günü?
Acaba senin ne zaman huysuzluğun tutar da bana ilaç yazmayı bırakırsın diye biriktirmiş olabilir miyim?
Ha ya şimdi ben mi oldum şimdi sorumlusu?
Ben mi konuştum polise?
Ben mi ölçtüm ateşin orasından?
Allah'ım yarabbim ya, bir çeneni kapalı tutamıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.